Türk Halk Müziği'nin usta isimlerinden Burhan Çaçan, geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti. Burhan Çaçan'ın ölümü sanat camiasını yasa boğarken, kendisiyle ilgili ortaya çıkan yeni bir bilgi hayranlarını şoke etti. 62 yaşında hayatını kaybeden Burhan Çaçan, yıllar boyunca babasını göremedi. Nedenini duyanlar ise gözyaşlarına boğuldu. Bakın nedeni neymiş? 62 yaşında geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Türk Halk Müziği sanatçısı Burhan Çaçan tüm sanat camiasını yasa boğmuştu. Yaşam boyunca birçok zorlu süreçten geçen Çaçan, hayatını boyunca unutmadığı ve kafasından silemediği olayı ifşa oldu. Bu kadarı da olmaz dedirtti. Burhan Çaçan 6 yaşına kadar babasını hiç görmemiş. Nedeni ise herkesin yüreklerini sızlattı. İşte detaylar. 3 gün önce geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Burhan Çaçan hayranlarını yasa boğmuştu. Çakmak çakmağa geldik, Ayaz Geceler, Neden Geldin İstanbul'a gibi eserleri yazan usta isim ile ilgili her geçen gün yeni bir bilgi gelmekte. Burhan Çaçan'ın ölüm haberi herkesi yıkarken usta sanatçı ile ilgili her geçen gün yeni bir bilgi ortaya çıkmaya devam ediyor. Zorlu bir çocukluk geçiren Çaçan'ın babasını 6 yaşına kadar hiç görmediği öğrenildi. Çaçan'ın Demokrat Partili babası 27 Mayıs ihtilalinden sonra birçok ile sürgün edildi. Bu yüzden de yıllarca ailesinden uzak yaşamak zorunda kaldı. Büyük bir aşiretin oğlu olmasına rağmen mütevazi bir hayat yaşamayı tercih eden Burhan Çaçan'ın müziğe olan ilgisi çocukluk yaşında başladı. Ancak ailesinden izin çıkmadı. Babasının uyarılarına kulak asmayan Çaçan, hayallerini gerçekleştirmek için 14 yaşındayken TRT'nin Amatör Sesler yarışmasına katıldı. 2000 kişinin katıldığı yarışmada en iyi ses seçilen ünlü isim daha sonra Halit Kıvanç'ın programına katıldı. Güçlü sesi ve yorumuyla herkesi kendine hayran bırakan Çaçan, kısa sürede şöhreti yakalamıştı. Türk Halk Müziği sanatçısı Burhan Çaçan önceki gün vefat etmişti. Geçirdiği kalp krizi nedeniyle 62 yaşında hayatını kaybeden Çaçan son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze törenine katılan Nuri Alço, usta müzisyenin ölümüyle ilgili acı bir gerçeği açıkladı. Florya'daki evinde hayatını kaybeden Burhan Çaçan son yolculuğuna uğurlandı. Çaçan için evinin önünde helallik alındı. Şarkıcının cenazesi ardından tören için Fatih Camii'ne götürüldü. Çaçan'ın cenaze törenine Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Demircan, sanatçı Selami Şahin, Ahmet Selçuk İlkan, Ferman Toprak, Ferhat Güzel ve Nuri Alço gibi isimler de katıldı. Nuri Alço, Çaçan'ın ölümüyle ilgili acı bir gerçeği açıkladı. Alço, "Burhan çok sevdiğim bir arkadaşım, çok gençti, biraz ihmalkardı. Aynı doktora gidiyorduk. Doktor Burhan'a muayenede durumunu hiç iyi görmüyorum. Anjiyo yapalım dedi. Burhan da salı yapalım dedi. Doktor bey salı değil yarın yapalım dedi.
Akşamında da eve gidiyor ifadelerini kullandı. Müzisyen Selami Şahin de çok eski dostum. Birlikte çok şarkı okuduk. Biz çok buluşurduk. Yemek yerdik, gezerdik. Benden de çok beste okudu. Kalbi yüreği çok güzel insandı diye konuştu. Şair ve şarkı yüzü yazarı Ahmet İlkan ise çok ortak anımız vardı. Unkapanı İMÇ'de yan yana birlikteydik. Albümler yaparken, şarkıları hazırlarken saatler boyunca bazen sabaha kadar olduğumuz anlarımız çoktur. Acılı, kederli, neşeli günlerinde beraber olmuşuzdur. Böyle bir son durakta buluşmak çok acı dedi. Müzisyen Ferman Toprak ise benim İstanbul'da hayatımda yeri çok büyüktü. İstanbul'a gelip albüm yapma döneminde birlikte karar almıştık. Erken terk etti bizi. Vefatından bir saat sonra beni arayıp söylediler. Ben inanmadım. Hala da inanmıyorum. Bir devir daha kapandı. Burhan Çaçan dönemi kapandı diye konuştu. Usta sanatçının çocukları Furkan ve Kutsal Çaçan cenaze töreninde gözyaşlarına boğuldu. Burhan Çaçan düzenlenen cenaze töreninin ardından Edirnekapı Mezarlığı'na defnedildi. Çaçan'ın ölüm haberinin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vefat haberini aldığımız Türk Halk Müziği'nin değerli isimlerinden Burhan Çaçan'a Allah'tan rahmet diliyor, ailesine ve sevenlerine tüm sanat camiamıza başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Burhan Çaçan 2019'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın Dolmabahçe Sarayı'nda sanatçı ve sporculara verdiği iftar programına eşi Yasemin Çaçan ile birlikte katılmıştı. Türk Halk Müziği'nin mümtaz ve müstesna şahsiyeti aynı zamanda sanatını icra ederken ahlaki çizgisini hiç bozmayan, hayatı boyunca vatan ve millet sevgisinden en ufak taviz vermeyen Sayın Burhan Çaçan'ın ani bir kalp krizi sebebiyle vefat etmesinden büyük bir üzüntü duydum diye de açıkladı MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Türk Halk Müziği'nin değerli isimlerinden Burhan Çaçan'ın vefatını üzüntüyle öğrendim. Türk müziğine verdiği emekleriyle ölümsüzleşen kıymetli sanatçımıza Allah'tan rahmet, ailesi, sevenleri ve tüm sanat camiamıza başsağlığı diliyorum dedi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'dan da başsağlığı mesajı bu şekilde geldi. Çaçan'ın vefatının ardından pek çok ünlü isim de üzüntülerini dile getirdi. Alişan ise şöyle dedi. Sene 1989, 13 yaşındayım. Kasetlerini dinleyip her şarkısını ezberlediğim iki ustadan birisidir Burhan Çaçan. Çakıl Gazinosu'nda sahnesi var ve annem babam beni oraya götüreceklerini söylediklerinde heyecandan uyuyamamıştım günlerce. Burhan Çaçan'ı canlı görecektim. Onunla sohbet edip belki sesimi dinletecektim. Tanıdıklarımız vasıtasıyla kulisine girip bir de fotoğraf çektirmiştim ki dünyalar benim olmuştu. Hatta bir de Gülhane konserinde kendisine vokallik yapmıştım. 100.000 kişinin önünde dev orkestrayla ve TRT canlı yayınlamıştı. Yıllar yıllar sonra TV programında ağırlamıştım kendisini. Bu fotoğrafı gösterip bir kez daha gururlanmıştım. Örnek aldığım sanatçıyı ağırlamaktan o kadar üzüldüm ki haberi aldığım zaman çok iyi biriydi ve gerçekten gelmiş geçmiş en iyi seslerden bir tanesiydi Burhan ağabey. Önce ailesine ve sonra sevenlerine bizlere sabırlar ve başsağlığı diliyorum. Mekanın cennet olsun ağabey. Allah rahmet eylesin. Biz seni şarkılarınla, türkülerinle yaşatmaya devam edeceğiz dedim.
Metin Arolat ise çok üzüldüm. Ailesine ve tanıyan seven herkese başsağlığı ve sabır dilerim dedi. Latif Doğan, Türk Halk Müziği'nin usta isimlerinden Burhan Çaçan geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Kendisine rahmet, ailesinin sanat camiasının ve tüm sevenlerinin başı sağ olsun dedi. Kubat ise ecel gelirse bu cana baş ağrısı bir bahane. Mezar taşıma yazsınlar bugün sana yarın bana. Çok dinledik, çok üzünledik, çok eğlendik. Helal et hakkını Burhan ağabeyim dedi. Ozan Orhan ise benim için özel insanlardan biriydi. Sesiyle milyonları etkiledi. Nasıl unuturuz ayaz geceleri. Kendisiyle birçok TV programına çıktım. Mekanın cennet olsun. Tüm sevenlerine ve ailesine başsağlığı diliyorum dedi. Işın Karaca ise ah Burhan ağabey ne kadar üzüldüm ve üzüldük. Allah rahmet eylesin. Allah sevenlerine sabırlar versin dedi. Ceylan ah Burhan ağabeyim çok üzgünüm. Rabbim mekanı cennet eylesin dedim. Petek Dinçöz ise büyük usta Burhan ağabeyimizi kaybetmişiz. Mekanı cennet olsun, huzur içinde yatsın dedi.